Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yanda gördüğünüz parçanın çizimini yapacağız. İlk olarak çizime nereden başlayacağımıza karar veriyoruz. Bu kesiti çizip uç kısmına da iki tane daire çizip süpürerek katı oluşturabiliriz. Ön düzleme bir çizim başlattım. Line komutunu aldım. Şu şekilde bir çizim yaptım. Burası yüz elli milimetre. Bu kısım iki yüz altmış milimetre. Burası da yüz elli milimetre olacak. Çizimden çıktım. Referans geometriden plane'i buldum. Uç noktayı ve çizimi seçtim. İkisine dik bir şekilde düzlem atadım. Bu düzleme bir çizim başlatıyorum. İki tane daire çizeceğim. Birinci dairem ve ikinci dairem. İlk dairenin çapı iki yüz on milimetre. İkinci dairenin çapı iki yüz doksan milimetre. Bunları nereden bulduk? Şurada çapları vermiş iki yüz on ve iki yüz doksan olarak. Çizimden çıktım. Sweep süpürerek katı oluşturmaya geldim. Çizimi otomatik seçti. Yol olarak da bunu seçiyorum. Ve OK'ye tıklıyorum arkadaşlar. Şu düzlemi sağ tıklayarak gizleyelim. Bu yüzü bir çizim açıyorum. Merkez noktası ile dikdörtgen komutuyla tam bu merkeze bir dikdörtgen çizdim. Burası üç yüz altmış milimetre. Bu ikisi birbirine eşit. C T R L'ye basarak eşit yap dedim. Daire komutunu alıyoruz. Şöyle bir daire çizdik. Bu dairenin çapı iki yüz doksan milimetre olacak. Çizimden çıktım. Ekstrüzyonla katı oluşturma dedim. Select Contours kısmında şurayı seçiyorum. Yön olarak diğer yönü seçiyorum. Ne kadar katılacağız? Şuradan bakabilirsiniz. Burası e, kalınlığı elli milimetre.
Bu şekilde elli milimetre katılıyoruz. Köşelere radyüsleri verelim. dört tane radyüs yirmi. Fillet dedik. yirmi milimetre değerine girdik. Bu şekilde köşelere radyüslerimizi verdik. Buraya bir çizim başlattık arkadaşlar. Yine Center Rectangle alıyorum. Bu merkeze bir tane dikdörtgen çizdim. C T R L'ye basarak tüm kenarlarını seçiyorum. For Construction yapıp Equal diyorum. Bunu niye çizdik? Bu dikdörtgenin köşe noktalarına dairelerimizi çizeceğiz. E, dikdörtgenin bir kenarının uzunluğu ne kadar olacak? iki yüz on milim, e, iki yüz altmış milimetre olacak. Daire komutuna geldim. dört tane daire çizip C T R L'ye basarak dördünü de birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. Akıllı ölçülendirme dedim. Çap ne olacak? Çap otuz milimetre olacak. Bunu nereden gördüm? Şuradaki çap otuz değerini okudum. Çizimden çıktım. Ekstrüzyonla kes diyorum. elli milimetre ekstrüzyonla kesiyoruz. Bu yüze bir, bir daha çizim açıyorum. Daire komutunu aldım. dört tane daire çizip bunları da birbirine eşitliyorum arkadaşlar. Bu sefer çap değerimiz otuz milimetre olacak. Pardon, altmış milimetre olacak. Şurada gördüğünüz altmış milimetre. Derinliği ise ekstrüzyonla kes yapacağız. on milimetre oluyor. Ekstrüzyonla kes dedik. on milimetre değerini girdik arkadaşlar. Bu şekilde çizimi gerçekleştirdik. Aynı çizimi karşı tarafa da yapacağız. Center Rectangle'ı aldım.
üç yüz altmış. İkisini birbirine eşitliyorum. Bir tane de daire çiziyorum. Çizimden çıktım. Ekstrüzyonla katı oluşturma dedim. Şurayı seçtim. Yönünü ters çevirdim. elli milimetre değerine giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde Plain White açalım. Bu yüze bir çizim başlatıyorum. Center Rectangle'la şu şekilde bir dikdörtgen çizdim. Dördünü birbirine eşitleyip construction yaptım. Dört tane daire çiziyorum ve dördünü de birbirine eşitliyorum. Akıllı ölçülendirmeye geldim. Çap değerim ne kadar olacak? otuz milimetre olacak. Şu değer ise iki yüz altmış milimetre olacak. Ekstrüzyonla kes dedim. elli milimetre kestim. Tekrar çizim başlatıyorum. Ekstrüzyonla kes diyorum. Bu sefer on milimetre kesiyorum. Radius komutuna geldim. Radius yirmi olacak. Köşelere radyüslerimizi atadık.
Şöyle parçayı çevirelim arkadaşlar. Resimdeki gibi yapalım. Eksik var mı diye bir bakalım. Bu içlerde chamfer on demiş. E, pah kıracağız. Chamfer komutuna geldim. Değerimiz on milimetre. Bu daireyi ve bu daireyi seçtim. Daha sonra radius komutuna geliyorum. Şuralara R onluk radyüsler atacağım. Şuraya ve şuraya on milimetre değerini giriyorum. Herhangi bir eksiğimiz var mı diye bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. Herhangi bir eksiğimiz gözükmüyor arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.